Ben Yaşam Koç. İşim korkuları olan insanları bulup onları korkularıyla yüzleştirmek. Ve bu zamana kadar tüm vakalarımda başarılı oldum. Ben Yaşam Koç. Fobilerinizi hobi yapmaya geliyorum.
Ben Kerem yedi. Sayılara karşı çok büyük bir fobim var. Bir gün yine her zamanki gibi evime doğru giderken apartman girişindeki faturaları gördüm. Kol gibi faturalar. Faturayı elime alıp baktığımda ise kalp krizi geçiriyordum neredeyse. Elim ayağım titriyordu resmen. Kısa süreli nöbetler geçirdim. Her gece yeminler ediyorum. Allah'ım lütfen bu rakamlarla ve sayılarla beni uğraştırma. Ben zannediyorum ki geçer de. Nerede? O gün bugündür rakamlarla sayılarla pek bir alakam yok. Hesap kitap işlemlerini asla anlamam, aklımda basmaz zaten. Sağ olsun ülkemiz vergi, Ö T V, K D V, K P S S, püh, anasını satayım her şeye zam yaptığı için son zamanlarda ister istemez aram biraz iyi oldu. Ama bu son fatura kabul edilemez. Sanki mahallenin trafosunu bana... yani eve sokmuşlar gibi. Ben tarih öğretmeniyim. Ben tarihlerden bile korkar hale geldim. İşin içinden nasıl çıkacağız kim bilir. Rakamlar bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Bu ikimiz de birbirimizden korkuyoruz. Kapatma amına koyayım.
Bir duruma karşı duyulan korkunun kişinin günlük hayatını olumsuz yönde etkilemesine fobi denir. Bu korkuları yenemiyorsanız Yaşam Koç ile daha tanışmadınız demektir. Son dönemlerde fazlasıyla yaşadığımız bir durum. Sayılardan kaçma. Kerem Bey diğerlerine göre daha zor bir vakaydı benim için. İlk zamanları tedaviyi fazlasıyla reddetti. Yaşadığı travmaya bağlı olarak zaman zaman sayı nöbetleri geçirdi. Açıkçası bu yüzden en düşük dozdan başlamam gerekti.
Bazı çalışmaları kısa süreli de olsa küçük bir etki yaratmıştı bende.
Yapabilirsin. Yapabilirsin. Bu cümle her zaman işe yarar. Her zaman olmasa bile çoğu zaman işe yarar. Bazen zaman zaman da etki gösterdiği olmuştur. Ama her zaman işe yarar.
Tabii bunun gibi ufak çaplı bir sürü denemeler yaptım. Yaşam Bey'den ümidimi tamamıyla kesmiştim artık. Sanki yaptığı çabalar tamamıyla boştu artık.
Hiç verim alamadım. Ama yaptığı o son hamle hepimizi çok şaşırtmıştı.
Bir haftalık yaptığım tüm çalışmaların boşa gitmemesi için tek bir şansım vardı ve o şansı da her zamanki gibi doğru kullandım. Öncelikle gözlerini kapatarak görsel travmayı tamamıyla ortadan kaldırdık. Daha sonrasında kutunun içindekini merak etmesi vücuttaki dopamin seviyesini en üst düzeye çıkarınca, dopamin ne biliyor musun sen?
Biliyor musun?
Her şey istediğimiz gibi seyretti ve istediğimiz sonucu aldık.
İnanır mısınız? O anı asla unutamıyorum. Sanki küllerimden yeniden doğmuş gibiydim. Yaşam Bey'e cidden çok teşekkür ediyorum. O eğer olmasaydı kesinlikle bunu başaramazdım.
Ben Yaşam Koç. Vakalarıma asla hasta ya da müşteri gözüyle bakmam. Çünkü onlar benim için sadece birazcık desteğe ihtiyacı olan ve bu durumun üstesinden gelecek olan şampiyonlardır benim için. Ve ben Yaşam Koç. Fobilerinizi hobi yapmaya geliyorum.